Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok harika bir modelimiz var arkadaşlar. Evet, hemen modelimi göstermek istiyorum sizlere. Modelimiz benim çok beğendiğim, yaparken de büyük bir zevkle yaptığım harika bir model arkadaşlar. Bakın altı çok güzel, kendisi çok güzel, çok çabuk ilerleyen harika bir model arkadaşlar. Ön yüzünden görüntüsü bu şekilde, arka yüzünden görüntüsü ise bu şekilde arkadaşlar. Evet, hazırsanız hemen modelimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Evet, şişimi hazırladım. Şişimin üzerine ilmeklerimi attım. Bir sıra ördüm. Şimdi iki sıra öreceğim arkadaşlar. İpimi, ilk ilmeğimi boş aldım ve karşıya hemen ipimi gönderdim. Bir sıra düz olarak öreceğim. Bu sırayı tamamen düz olarak çıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü altına sadece iki sıra haroşa yapmamız yeterli modelimiz için. Hemen bir sırasını yaptım. Bir sıra düz gideceğim. Bir sırada ters olarak ördükten sonra modelimizi kuracağız arkadaşlar. Bu arada modelimiz arkadaşlar 2, 5, 5, 5 diye devam ediyor. Kenar ilmeklerimiz sadece 2 tane, ikişer tane başlangıçta ve sonda 2 ilmeğimiz yeterli dikiş payı olarak. Şimdi bir sırada tekrar öreceğiz. Daha sonrasında burası modelimizin arka yüzüne gelecek. Bu yüzüne modelimizi kuracağız arkadaşlar. Şimdi modelimizi kurmak için zemin hazırlıyoruz demiştik. İpimizi kendi önümüze alarak ters örüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı ters olarak öreceğiz. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Tamamını ters olarak örelim. Evet. Son ilmeğimi de ördüm ve tamamladım. Hemen modelimin ön yüzüne geliyorum. Biraz önce de söyledim. Lastiğe ihtiyacımız yok arkadaşlar. Sadece kıvrılmasın diye bir iki sıra örmemiz yeterli.
Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. Yanından hemen bir tane de düz ilmek örüyorum. Şişimin üzerine doladım ve 5 tane ilmeğimin içine şişlerimi ortak olarak takıyorum. Evet, 5 tane bakın. Şöyle. Daha sonrasında şişimi doladım ve 5 tane ilmeğimi tek seferde çıkarttım arkadaşlar. Daha sonrasında sol taraftaki şişimi yavaşça çektim. Evet. Yine şişimin üzerine doladım. 5 tane düz ilmek örüyorum arkadaşlar. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. ilmeğim. Yine şişimin üzerine doladım. 5 tane ilmeği şöyle esneterek alıyorum. 5 tane ilmeği düz olarak tek seferde örüp çıkartacağım. Evet. Yine şişimin üzerine doladım ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Evet. Modelimizin ilk sırası bu şekilde arkadaşlar. Hemen arka yüzüne geliyoruz. <clears throat> İlk ilmeğimi boş aldım. İpimi kendi önüme alıyorum ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı çıkacağım arkadaşlar. İkinci sırasındayız modelimizin. İlmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz. Evet. İkinci sırayı da tamamladık. Modelimizin ikinci sırası ve ön yüzü. İlk ilmeğimi yine boş olarak alıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi ördükten sonra hemen bir önceki sırada şişimin üzerine dolayıp ilmek yaptığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine şişimin üzerine doladım ve ortadaki ilmeğimi gördüm. Hemen onu düz olarak ördüm. Yine şişimin üzerine doladım ve diğer düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Evet. Şimdi burada 3 tane ilmek görüyoruz. Bakın bir önceki sırada artırdığımız ilmeğimiz. Hemen onu örelim. Şişimizin üzerine dolayıp ortadaki ilmeğimizi örelim. Yine şişimizin üzerine dolayıp diğer düz ilmeğimizi örelim. Ve ardından da kenar ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. Evet. Modelimiz yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Modelimizin arka yüzüne geliyoruz arkadaşlar.
Arka yüzünden bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. İpimiz kendi önümüzde. Tamamını ters örüyoruz ilmeklerimizin. <clears throat> Bu şekilde ilk modelimizi tamamlamış olduk. Hemen ikinci modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi boş aldım. İkinci kenar ilmeğim ve buradan 5 tane, bakın 5 tane ilmeğimiz var. 5 tane ilmeğimizi kenar ilmeklerinden sonra 5 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Yani toplamda kenar ilmeğiyle birlikte 7 tane ilmeği öreceğiz. 2, 4, 6 ve 7. <clears throat> Şimdi ortadan 5 tane ilmeğimizi ayırıyoruz. Şişimizin üzerine doladık. Bu 5 tane ilmeği tek tek sağ taraftaki şişimize, sol taraftaki şişimize ortak olarak taktık. Şöyle. Ve hepsini şimdi şişimin üzerine doladım ve tek seferde çıkarttım. Bir ilmek haline getirdim. Şişimin üzerine doladım. Diğer ilmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. İkinci modelimizin ilk sırası arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. Arka yüzüne geliyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. İkinci modelin ikinci sırasındayız. Ve bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet. İkinci modelimizin üçüncü sırasına döndük. İlk ilmeğimi boş aldım. Yine kenardaki 7 tane düz ilmeğimi örüyorum. Ve ortada 3 tane ilmeğimizi görüyoruz. Bakın bir taraftan kapattık, diğer taraftan artırdık. Şimdi hemen onu örelim. Şişimizin üzerine doladık. Ortadaki ilmeğimizi örüyoruz. Yine şişimizin üzerine doladık. Diğer ilmeğimizi örüyoruz. Ve ardından kenardaki 2 tane kenar ilmeğim ve 5 tane modelimin ilmeği olan 7 tane ilmeği düz olarak örüyorum.
Evet. Modelin arka yüzüne geldim. Yine aynı şekilde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Tamamını ters yapalım. Evet. Modelimizi, ikinci modelimizi aynı bu şekilde. Burası arka yüzü arkadaşlar, bakın. Evet. Burası da ön yüzü. Hemen üçüncü modelimizi kuralım. Çünkü modelimizin toplamda 5 sıra. Çok çabuk ilerleyen, çok çabuk üst üste yığılan harika bir model. Kenar ilmeğimi aldım. İlkini boş aldım, ikincisini ördüm. Yine şişimin üzerine doluyorum ve 5 tane ilmeğimi ayırıyorum. Bakın alttaki ilmeğin, alttaki modelin üstüne gelen modeli yapmaya çalışıyoruz şu anda. 5 tane topladım ve hepsini bir arada tek seferde çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. Diğer ilmeklerimi tek tek örüyorum. Evet, burada da düğüm çıktı ipimde. Hemen buradan kenar ilmeğimi ayırdıktan sonra 2, 4, 5 tane ilmeğimi ayırıyorum. Diğer modelimi kurmak için. Şişimin üzerine doladım. Ve 5 tane ilmeğimi esneterek şişlerime ortak olarak takıyorum. Daha sonrasında 5'ini bir arada çıkartıyorum. Yine şişimin üzerine doladım ve diğer iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Hemen modelimize bir defa bakalım arkadaşlar. Bakın çok harika görünüyor. Çok çabuk ilerliyor arkadaşlar. Hemen arka yüzünden gelelim. Modelimizi ters olarak, evet, ters sırasını bitirdim. Ön yüzüne geliyorum. Ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimizi boş alalım. Daha sonrasında kenardaki 5 tane ilmeğimizi düz olarak örelim.
Burada yanlış yaptım. Model olduğunu unuttum. Hemen şimdi iki kenar ilmeğim, bir tane de artırdığım ilmeğim vardı. Hemen onları ördüm. Şişimin üzerine doladım. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine şişimin üzerine doladım. Artırdığım ilmeğimi gördüm. Ve ortadaki 5 tane düz ilmeğimi örüyorum. İşlem yapmadan sadece düz olarak örüyorum. Şuradaki düğümü bir sonraki sırada, hatta şimdi olursa arkaya çekeceğim. Evet. Şimdi 3 tane ilmeğimiz var. Bakın modelimizin üzerinde. Hemen onu ördük. Şişimizin üzerine doladık. Orta ilmeğimizi ördük. Şişimizin üzerine doladık. Diğer ilmeklerimizi de düz olarak örüyoruz. Ve arka sırasında ördükten sonra modelimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay ilerleyen, çok çabuk yapılan, çok da basit olan bir model. Harika da duruyor arkadaşlar. Arka yüzünü de yaptıktan sonra modelimize tekrar bakalım. Bu arada kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz, kafanıza takılan yer olursa tekrar tekrar izlediğiniz zaman kesinlikle öğreneceksiniz. Çok basit bir model. Bakın hemen 3 tane kurduk bile. Şöyle 1, 2, 3. Modelimiz kaydırmalı olarak devam ediyor. Şimdi bunlar bittikten sonrasında ortasına model kurulacak arkadaşlar. Evet. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok severek yaptım. Çok uzun zamandır da düşünüyordum bu modeli sizlere göstermeyi. Tekrar gösteriyorum modelimi. Alt eteği de çok güzel arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Lastik yapmaya gerek yok dediğim gibi. Ama yine de istiyorsanız tabii ki siz bilirsiniz ama bu altındaki bu volanlı görünümü sağlamak istiyorsanız lastik yapmayın arkadaşlar. Evet. Bir modelimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Zilimize tıklarsanız da bütün yeni çekilen videolardan, modellerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.